Herkese merhaba. Bugün Ece ile birlikte oyun oynayacağız. Çünkü Instagram'da paylaştığım oyun videolarında çok fazla soru aldım. Ece ile ne oynuyorsunuz? Bunları nasıl öğretiyorsunuz diye. Bugünkü oyun konumuz ilk elli sözcük. Bu oyunu oyuncakçılarda bulabilirsiniz. Farklı türleri var, kitap evlerinde bulabilirsiniz. İçinde şöyle önlü arkalı büyük resimler ve ne olduğunu yazan yirmi beş tane kart var. Objeleri öğretiyoruz. Bol bol Ece ile bunu oynuyoruz biz. Gündüz ben oynuyorum, annem oynuyor, akşam işten geldiğinde Burak oynuyor. Sonra bir level sonrasına geçtik. Diyorum ki mesela süt nerede? Ama ön tarafta şapka var. Süt neyin arkasında diyorum. Bunu çeviriyor. Bakalım hatırlayabilecek mi? Hadi izleyelim. Hazır mısın oyuna? Evet, başlayalım o zaman. Bana yumurtayı bulur musun? Evet, doğru. Gel böyle kutuyu koyalım. Sen getir böyle kutuya koy, tamam mı? Bulduğunu. Aferin. Şimdi. Peki ördek nerede ördek? Doğru. Aferin sana. Ördek ne yapıyor Ece?
O.
Vak vak yapıyor. Oo, olur mu?
Geliyor.
Aa, arkasındaki ne?
Geliyor.
Ne yapıyorsun onu? Elma. Elmayı hapur hapur Ece yiyor. Çok güzel. Peki. Şimdi bana beyaz peynir bul. Hadi bakalım. Hı. Sen beyaz peynir sever misin? Nerede beyaz peynir? Ah, kartların da üstüne basmıyor canım benim. Aferin sana. Getir bakalım. O zaman sana bir şey soracağım. Oyuncak köpek. Nerede oyuncak köpek? Aferin sana. Getir bakalım, köpek ne yapıyor? Ha, getir. <laughs> Hadi ben de buraya oturayım bari. Şimdi Ece sen oturma. Sen çünkü seçeceksin. Bunu getir bana kutuyu. Heh, aferin. Onları da ver. Tamam. Bunları çünkü yaptık. Şimdi Ece sana bir şey soracağım. Bunları bulduk. Ha tamam. Ne istiyorsun? Muz. Bitmedi. Muz, muz. Muz hangisinin arkasında hatırlıyor musun? Muz yok. Ama bir şeyin arkasında var mı muz acaba? Hı? Peki o zaman sana soru değiştireceğim ama önce muzu gösteriyorum bak. Muz atkının arkasında. Gördün mü? Aa, ve Ece muza bayılır. Nasıl yiyorsun muzu? Çok güzel. Peki. O zaman bana... Heh, şöyle koyalım. Peki Ece, bana aslanı bulabilir misin aslanı?
Aslan havucun arkasında. Aferin sana Ece. Aslan ne yapıyor? Aslanın saçları var mı? Senin saçların nerede? Ay çok güzel. Şapka nerede? Bulabilir misin şapkayı? Evet bulursun ama. Neyin arkasındaydı acaba şapka? Sütün arkasında mıydı şapka Ece? Hı? Evet. Şapka sütün arkasında. Süt, şapka. Sen sütü nasıl içiyorsun? Oh çok seviyor. Şapka. Peki. Ne buldun? Ekmek mi yine? Annesinin kızı ekmek seviyor. Peki Ece, yumurta. En sevdiğin yemeklerden. Yes, patlıcanın arkasında. Sen yumurtayı nasıl yiyorsun? Muah, sabahları bayıla bayıla değil mi? Patlıcan. <laughs> O ne? Patlıcan nasıl? O da mı? Beğeniyor musun patlıcanı? Hmm. Şimdi kartlarımız hala var. Biz oynamaya devam edeceğiz ve size küçük bir sürprizim var. Bir takipçime bu oyundan hediye etmek istiyorum. Koşulumuz şu. Bu kartlar içinde Ece'nin en sevdiği üç karttan bir tanesini yazmanız yeterli. Videonun altına yorum olarak. Doğru verilen cevaplar arasında bir çekiliş yapacağım. O kişiye de kargolayacağım. Onlar da inşallah güzel güzel oynarlar. Videolarını da benimle paylaşırlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol şans.
Mimi.
Nü <laughs> Tamam hadi geldi.
Mimi. Mimi.
Hadi bay bay. Bay bay yapsana Ece, gel kameraya. Şuraya bay bay desene. Bay bay. De bakalım. De bakalım.